Merhaba, ben Doktor Berken Büyükakkuş, anestezi uzmanıyım.
Anestezi türünü hangisi belirler? Ameliyatın şekli mi yoksa kişinin sağlık durumu mu?
Her ikisi de hem ameliyatın şekli hem de kişinin sağlık durumu.
Ameliyata aç mı gelmek gerekir yoksa tok mu?
Ameliyata mutlaka aç geliyoruz.
Ameliyat öncesi ojenin silinmesi mi gerekir yoksa açık renkte ojeler kalabilir mi?
Ameliyatta hem ojeler hem de tüm makyaj mutlaka çıkarılmalı.
Anesteziden zor uyanıyorum diyenler için bu psikolojik bir şey mi yoksa metabolizmasıyla mı ilgili?
Tamamen kişiyle alakalı, her ilacın ilaçları yıkım süresi farklı.
sekiz saat açım ama sabah dayanamadım, yarım bardak su içtim. Bu bile ameliyatı etkiler mi yoksa etkilemez mi?
Kolay olsun diye sekiz saat söylüyoruz ama su gibi berrak gıdalarla iki saatte mide boşalma süresi var. Suyu içtikten sonra iki saat sonra uygunsunuz.
Erkeklerde sakal bıyık ameliyat öncesi tamamen tıraş mı edilmeli yoksa maskenin oturacağı kadar kısaltmak yeterli mi?
Hava yolu açısından güvenli tarafta olmak için mutlaka tıraş olmanızı öneriyoruz.
Ameliyattan sonra görülen mide bulantısının anestezinin etkisinin atılmasından kaynaklandığı söyleniyor. Bu doğru mu yoksa şehir efsanesi mi?
Bu bir şehir efsanesi, kusarak anestezi atılmaz.
Anestezi sonrası insanların konuşması ilaç etkisi mi yoksa bilinç dışı kişisel özelliklere mi bağlı?
Kesinlikle bilinç dışı kişisel özelliklerinize bağlı.
Spinal anestezi sonrası baş ağrısı sıklıkla mı görünür yoksa nadiren mi?
Baş ağrısı nadiren görülür ancak gebelerde, kadınlarda, zayıflarda, gençlerde ve uzunlarda daha sık görülür. Şunu da eklemek gerekir, spinal anestezi ile bel ağrısının ya da bel fıtığının hiçbir ilişkisi yoktur.
Takı ve piercing ameliyata girerken mutlaka çıkarılmalı mı yoksa bantlayıp bırakmak yeterli olur mu?
Mutlaka takılarımızı ve her türlü metal şeyi ameliyattan önce çıkartıyoruz.
Bunun bir sebebi var mı?
Evet, çünkü kullandığımız koter cihazı bir yanığa sebep olabilir.
Kontak lensle ameliyata girmek sorun mu yoksa çıkarıp gözlükle gelmek mi daha güvenli?
Kontak lensleri mutlaka çıkarıyoruz çünkü göz kuruluğuna sebep olacaktır.
Anesteziden uyanınca bazı anları hatırlamak normal olabilir mi yoksa bu da bir şehir efsanesi mi?
Bu da bir şehir efsanesi. Rüyalar belki olabilir ama ameliyatı filmlerdeki gibi hatırlamak, uyanmak, hareket edememek, ağrıyı hissetmek böyle şeyler mümkün değil.
Anestezi sonrası baş ağrısı için kafein gerçekten etkili mi yoksa sadece sıvı almak yeterli olur mu?
Spinal anestezi uygulandığında hem kafein hem sıvı alımı sonrasında baş ağrısının azalması ya da gerçekleşmemesi için önemli.
Ameliyathaneye girdiğimizde üşümemizin sebebi ortamın soğuk olması mı yoksa anestezinin vücut ısısını düşürmesi mi?
Ameliyathaneyi soğuk tutuyoruz enfeksiyonların gelişmemesi için. Ayrıca anestezi verdiğimizde vücudun termoregülasyonu bozulduğu için vücut üşüyebiliyor, evet, ancak biz hastalara ısıtıcı cihazlar kullanıyoruz. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Ameliyathanelerde sağlığınız biz anestezistlere emanet.